Herkese merhaba sevgili izleyiciler, iyi haftalar olsun. Evet, bugün iki önemli veri açıklandı yine. Hem orta vadeli program açıklandı hem de Merkez Bankası yayınladığı son enflasyon raporu var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, ekonominin son 3 yıllık yol haritası açıklandı. Orta vadeli program son 4 senedir tutturamadılar ama bu rakamlara bakarsak ne dersiniz, bu sene tutmuş gibi mi?
Valla tutması mümkün değil. Kendi içerisinde çok ciddi çelişkiler içeriyor. Merkez Bankası da bugün açıkladı kendi enflasyon programını. Ona baktığımız zaman hem Merkez Bankası'nın programıyla da ciddi çelişkiler var içerisinde.
Hı hı.
Son 3 yıl tutmadı. Şimdi önümüzdeki 3 yıl tutacak mı diye bakmamız lazım.
Evet.
Baktığımız zaman tutma ihtimali mümkün değil. Birinci sene büyüme haricinde tutması mümkün değil. Büyüme haricindeki rakamlar tutmuyor. Şimdi Merkez Bankası'nın rakamları var önümde. Merkez Bankası diyor ki enflasyon projeksiyonu yapmış. Ve inanılmaz iyimser. 2021'in sonunda enflasyon diyor 14.1 olacak.
Evet.
Orta vadeli program diyor ki yok ya diyor 16.2 olacak. Devam ediyorum çelişki. İki devlet kurumu arasındaki çelişki. 2022'de Merkez Bankası enflasyonun 7.8'e düşeceğini düşünüyor. Büyük bir hayal görüyor her kim yazdıysa bunu. Orta vadeli programı ki 9.8.
Hı hı.
Dönüyorum. 2023'te Merkez Bankası enflasyonu %5 öngörüyor. Orta vadeli programda %8. Şimdi son 5 yıla baktığımız zaman bunların hiçbirisi tutmamış bir kere. Bunu bir tarafa yazalım. Hiçbirisi tutmamış.
Hı hı.
Zaten kendi içlerinde kur anlamında da çelişki var. Şimdi diyor ki enflasyon gelecek sene 9.27 olacak. Evet. Pardon 9.8 olacak. Evet.
9.8.
Dolar diyor 9.27 olacak. Yani yıl sonunda diyor bu sene biz 8.30'da kapatacağız dolar kurunda diyor. Ve diyor kurdaki artış %11.7. Peki enflasyon nasıl 9.8? O zaman ekonomide bir dengesizlik olacak demek. İkisinin arasında bu kadar ciddi fark olduğu zaman yani %20 yakın dengesizlik var. Demek ki ekonomide ciddi bir dengesizlik olacak demek. Diğer taraftan diyorsun ki büyüyeceğim. Bütçe açığım diyorsun %3,5'a çıkacak ki şu an 2,5'larda. 3,5'a çıkacak diyorsun. Müthiş bir genişleme bu. %3,5'a çıktığı zaman kamusal yatırımdan artacağı demek. Bu da seçim için demek. Yani 2022'nin en geç ortalarında
Ha, bir erken seçim söz konusu diyorsunuz bu rakamlarla.
yani seçim var. Erken seçim olabilir o. Bunu göreceğiz. Uygulamaya bağlı ama şu anki uygulamalar eğer erken seçimin için ise çok çarpık çırpık gidecek. Bunlara uyulması mümkün değil. Hani yılbaşında ne demişti Merkez Bankası? Ya dedi biz dedi enflasyon hedefimiz %5. 2020 için. Kaç çıktı? 19.25. 4 katı.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bu rakamların hiçbirinin inandırıcı olmadığı ve kendi içinde de zaten çelişiyor.
Bakın enflasyonun bir anda 19.25'ten, onların açıkladığı enflasyonu söylüyorum ki %1 milyon doğru değil, 19.25'ten %9.8'e düşmesi demek çok ciddi frene basmak demek.
Kesinlikle.
Ekonomiye çok ciddi frene bastım ben demek. O frene bastığın zaman Türkiye sarsılır, iki Türkiye küçülür. Sen diyorsun ki ben büyüyeceğim. Ya frene basmadan enflasyon düşmez. Yani bütçe açığını düşürmen lazım.
Evet.
Ödemelerini, yatırımlarını kısman lazım. Müthiş bir tasarrufa yönelmen lazım. Bu da enflasyonu aşağı getirir. Bunu yaptığın zaman zaten ekonomi küçülür. En azından büyümesi düşer. Sen diyorsun ki ben hem büyüyeceğim, evet, hem enflasyon düşecek. Öyle bir hayat varsa herkes yaşar. Böyle bir şey yok yani. İnsanlara bu kadar çelişkili rakamlar veremezsiniz. Bakın enflasyonun şu an bütün dünya enflasyon yaşıyor. Bütün dünya kriz yaşıyor. Doğru mu?
Evet.
Şimdi sana dünyadan Merkez Bankası'nın raporunda denen cümle çok doğru. Diyor ki enflasyondaki özellikle üretici fiyatlarındaki artışın en önemli nedeni dışarıdan ithal ettiğimiz sanayi ara malları diyor. Doğalgaz ve enerji fiyatları diyor. Doğru. Bak bu cümle son derece doğru. Bu cümle sonuna kadar katılıyorum. Ama sen bunu dedikten sonra enflasyon yıl sonunda %14.2'ye dersen buna kimse inanmaz.
Evet.
Bu şu an faiz indirimine zemin hazırlamak demek. Bunu da kimse kabul etmez. Akıl, mantık var. Şu an sen kuru Merkez Bankası net hata noksan kalemindeki nereden geldi belirsiz paralarla bastırıyor olabilirsin. Ama bu bastırma bir süre sonra patlar. Sen bunu yaparak ben enflasyon yıl sonunda 14.2'ye düşeceğim dersen hiç fiyat artışı olmayacak demek.
Hı hı.
Hadi olmasın, yapmayın o zaman. Nasıl yapacaksınız? Dünyadan gelen enflasyonist baskıyı, maliyet baskısını nasıl karşılayacaksınız? Bana izah edin.
Evet.
Ben iddia ediyorum gerçek enflasyon Amerikalıların ve Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın dediği gibi gelecek sene Şubat'a kadar yükselecek. Bak herkes bunu öngörüyor. Kimse aptal değil. O adamlar doğru söylerken siz böyle ne diyor belirsiz rakamlar açıklarsanız size güven kalmıyor. İşte rakamlar var.
Doğru.
Ortalama gıda fiyatlarındaki artış %38'lerde, %40'larda. Şu ana kadar gıda fiyatlarına karşı istiyorsunuz bazı rakamları okuyayım şuradan, yani önümde var. Mesela mercimek fiyatı %41.8 artmış. Zeytinyağı %39.4 artmış. Süt yoğurt %36 artmış. Nohut balık %34 artmış. Devam edeyim. Tavuk eti %64 artmış. Ayçiçek yağı %60 artmış. Margarin %53.8 artmış. Ben bu rakamlar TÜİK'in rakamları, benim rakamlarım değil. TÜİK'in kendi sayfasında olan rakamlar. Yumurta fiyatları %49.3 artmış. Mısır özü yağı %47.3 artmış. Şimdi bütün ekmek bile en ki temel gıda maddesi %26.4 artmış şu ana kadar. Şimdi bunlar bu şekilde artarken sen bana kalkıp da ya önümüzdeki sene abi hiç fiyat artmayacak desen bile buradan gelecek maliyet artışları yine sürdürecek.
Yine 9.8'i tutturamıyor, değil mi?
Yani ya mümkün değil. Bakın söylediklerine eminim kendileri de inanmıyor.
Ya bari inandırıcı şeyler söyleyin ya. Deyin ki ya evet kardeş biz önümüzdeki sene parasal genişlemeyle söylemişsin. Lafla söylememiş ama biz diyor ki bütçe açığı 3,5'a çıkaracağız. 2,5'a 3,5'a çıkaracağız. Evet, borçlanacağız da. Başka yolu yok. Zaten şimdiden başlandı çünkü ödemelerin üzerinde bir borçlanma var şu an. İç borçlanmada. TL bazında borçlanmaya devam edeceğiz. TL bazında borçlanmanın maliyetini düşürmek için enflasyon faizleri aşağı çekeceğiz. Faizleri aşağı çektiği zaman enflasyon yükselecek. Çünkü enflasyonu düşürmeden bunu yapamazsın. Dolayısıyla %3,5'luk bütçe açığı demek. Ben ekonominin önünü açıyorum demek. Ekonominin önünü açtığı zaman da enflasyon demek. Fiyat artışı demek. Çok net. Çünkü sen kamusal tasarruf yapmayacaksın, ben kamunun kaynaklarını açıyorum diyorsun. Biz tasarruf yapın diyoruz, onlar kamu kaynaklarını açıyor.
Hı hı.
Açtığı zaman bu zaten enflasyon demek. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Herhangi bir üniversiteden, iktisattan mezun adam, enflasyon geliyor der. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bunları bırak, yok diyorsun ya ben enflasyonu 9'a düşeceğim, önceki sene bir daha düşeceğim, bir sonraki sene bir daha düşeceğim. Enflasyon şeyde her zaman büyümemde dünya ne olursa olsun yandı bitti kül oldu. Ama ben %5 büyüyeceğim, sonra 5,5, 5,5, 5,5 büyüyeceğim. Nasıl büyüyeceğim?
Onun cevabı yok.
Yok. Dolayısıyla kur tahminleri de yanlış. Ya diyorsun ki enflasyon 9,8 2022'de ama diyorsun kurdaki artış %11,5 olacak. Zaten çelişiyorsun yani.
9.27 olacak diyorsunuz. Evet.
Evet, zaten çelişiyorsun yani. Şimdi yani neresinden tutsan eline gelmiyor. Dolayısıyla bu benim için bir iki noktada sinyal veriyor, bazı şeyler için sinyal veriyor ama bir mantığı yok. Ama şunu söylüyorlar. Kuru biz baskılayacağız. Yılbaşına kadar baskılayacağız. Şu bu görünen rakam o. Yani Merkez Bankası'nın dediği enflasyon rakamına bakarsan ki önemli bir kısmı ithalattan geliyor. Doğru. Bu diyor devam ediyor. Bu baskı devam ediyor ama diyor ben enflasyonu %14.2'ye düşüreceğim. Yok ya.
Peki yıl sonuna kadar gerçekten doları 8.30'da baskılayabilmeleri mümkün mü? Yani onların tahminine göre.
Merkez Bankası'nın net hata noksan kalemini takip etmek lazım. Orada kaynağı belli olmayan döviz ne kadar gelecek? Bunun şeyi o.
Hı hı.
Yani dünya piyasalarındaki bakın her şeyi tahmin edebiliyoruz. Diyoruz ki altın yükselecek diyoruz. Ne oldu altın?
Evet.
1825, 26, 27'ye kadar çıktı. 1825'lerde şu an. Tamam. Gümüşü tahmin edebiliyoruz. Oradaki borsaları, şeyleri tahmin edebiliyoruz.
Öngörülebilir şeyler, evet.
Hepsi öngörülebilir şeyler. Ama bizde hiçbir şey öngöremiyorsunuz. Her şey karma karışık. Yani hiçbir şeyin bir rakama bir başka rakamla bağı yok, korelasyonu yok. Bu olmayınca her şey darmadağın oluyor. O zaman ne oluyor? Siz başlıyorsunuz pirincinde taş ayıklar gibi rakamları bir düzene koyayım. Bu rakamları bizi nereye götürdü tahminde bulunmaya çalışıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten pirincin üzerinde, içerisinde şey arıyoruz, taş arıyoruz.
Doğru.
Bir çuval pirinç içerisinde minik minik taşlar arıyoruz. Ekonomi nereye götürür diye. İşte bu rakamların hiçbirisi, açıklanan rakamların hiçbirisi birbirine dengesi yok, korelasyonu yok. Var diyen çıksın.
Bakın ben 80'den beri ekonomi içerisindeyim. Öğrenciliğimin ilk yıllarından bu yana, hatta lise sonundan bu yana. Tamam. Şunu bilirim. Rahmetli Özal, hatta Demirel 27 Ocak kararı, 1980 27 Ocak kararlarında çıkar, basının gerçekten bilgili, kendi konusunda bilgili insanları çağırır, anlatır ve soru cevap yaparlardı insanların aydınması için. Sonra 83'te Özal iktidara geldi. 83'ten itibaren rahmetli Özal da her sene ekonomi programını tutar tutmaz ama geçerdi karşımıza, savunurdu. Bir de teknokratların arkasına alırdı, bürokratların arkasına alırdı. Yetmediği yerde onlar cevap verirdi. Sen şimdi dün gece bir anda diyorsun ki ben bir kararname yaptım, bir program yaptım abi, gece yayınladım. Ya sen Maliye Bakanı çık karşımıza ya. Çağır, biz orada önceden gönder, biz onlar çalışalım. Gelelim ki bir dengesizlik varsa size anlatalım. Soru cevap halk daha iyi anlasın.
Maliye Bakanı tweet atıyor aslında.
Hayır, nereye gideceğimizi halk daha iyi anlasın. Ama 3 tane yandaş gazeteci çağırırsan bu iş olmaz. O zaman ekonomi bilen gazetecileri çağıracaksın. Ya da ekonomi mezunu gazetecileri çağıracaksın. Birkaç tane de hoca çağıracaksın. Gerçekten. Onlar sana anlatır. Onlar sana soracak, sen de cevaplayacaksın. Halk da anlayacak. Yani sen gecenin bir gece arasında gece 12'de 12.30'da sen bunu niye yayınlıyorsun?
Evet.
Yani benim savunamıyorum.
Buna şaşırmıyoruz artık. Bütün yayınlanacak ve açıklanacak şeyler gece yarısı açıklanıyor çünkü artık.
Maalesef yani.
Evet. Peki bugün de böyle orta vadeli programı konuştuk. Hem de Merkez Bankası'nın yayınladığı son enflasyon raporunu konuştuk diyelim. O zaman bakalım yarın neler konuşacağız. Yarın görüşmek üzere.
Türkiye'de gündem bitmiyor. Görüşmek üzere.
Doğru. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.